Merhaba arkadaşlar, Derdime kalemlik turu geldi. Yolladım. Şimdi birazdan gelir. E, makyaj çantamı hemen tanıtmam gerekiyor. Bir dakika şöyle açayım. Azıcık hızlı tanıtacağım. Bir tane şöyle ıslak mendil. Ee, bir maskaram var. Okula giderken ne sürdüklerimi de gösteririm zaman kalırsa. Ee, kapatıcı fırçam ama kapatıcı ortalıklarda yok. Bu şekilde bir allığım var. Böyle dönüyor buradan işte. Alt kısımdan. Like It'ın bir pudrası var. Bunu ben kapatıcı olarak kullanıyorum ve kapatıcıdan da daha güzel olduğunu söyleyebilirim size. Elime gelen e, highlighter ablamda kalmıştı. Şu anlık bu kötü highlighter'ımı kullanıyorum. İçini göstereyim size. Yüzümü göstermek istemediğim için bu şekilde göstermek zorundayım. Şöyle ben. Tabii ben göremiyorsunuz. Bu şekilde. Bu kop, bu koptu. Bu kırıldı ama en güzelleri buydu. Arkadaşlar hızlı göstermem gerekiyor. Beauty Blender. Kirpik kıvırcısı. Hemen göstermem gerekiyor. Şöyle bir lip gloss. Bir adet daha maskara. Lip gloss. Bu da kapatıcı falan ya da pudra falan için. Vazelin. Dudak vazelini. Bir tane şöyle bir ayna. Bu şekilde. Bir tane şöyle bir nemlendirici kremim çıkıyor. Bir tane şöyle dudak lip balm. Bir tane şu şekilde ayna. Bir tane şu şekilde ilk aldığım bu benim. Ee, bu da böyle bir krem. Arko'nun bu şekilde bir kremi. Hiç kullanmadım ve yeni aldım. Ee, dudak kremi. Ee, primer. Bu her Grace'de olan bir tane şey şey o lip balm. Dudak kalemi. Bu ne? Tint. Açıl artık. Nivea. Bir maskara daha. Arkadaşlar en çok bu ilk gösterdiğim siyah maskara. Sonra da bu maskarayı seviyorum. Sonra böyle bir tane lip gloss. Sonra şöyle bir tane daha ruj. Çok güzel. Ben kahverengi rujları daha çok seviyorum. Ee, bir tane allık fırçam. Bu şekilde kalpli charm'ı var. Bu da böyle bir tane gloss. Şimdi okula giderken hangilerini sürüyorum arkadaşlar? Bunu sürüyorum dudağıma. Sonra çok az böyle bazen ama şöyle çok çok az bir pudra. Sonra tabi allıklı allık fırçası, kirpik kıvırcısı, maskara, bir de tint.
Bu şekilde bunları sürüyorum okula giderken. Ee, bir yerde krem sürüyorum. Ya da makyaj bazı sürüyorum. Böyle yani arkadaşlar. Makyaj çantamı da tanıttım. Azıcık hızlı oldu. Kusura bakmayın. İnşallah kameramda net çekmiştir. Güzel olmuştur. Hiç izlemeden atacağım. Ee, kötüyse yorumlara kötü yazın. Ve lütfen videolarımı izleyin. Lütfen yani. Kameram algılayamıyor. Lütfen yani lütfen. Neyse, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.